20 santimetre genişliğindeki lastikler ve kalın off-road lastik deseniyle bu yeni e-bisiklet Hanebrink ATV yoldan çıkıp dağlara ya da kumsallara gidip elektrikli bisikletlerin yeni bir jenerasyonuna örnek olmaya hazır. OptiBike ve e-Spire ve şimdi de Hanebrink gibi üreticiler batarya ile çalışan elektrik motorlarının e-bisikletleri sadece elektrik motoru takılmış sıradan bisikletlerden daha fazlası yapacağını gösteriyor. Aslında bu araçlar caddelerde ya da sert kayalık yollarda yüksek performanslı araç sınıfına girebilir. E-bisiklet geleceğe doğru pedal çeviriyor. Elektrikli bisikletler zorlu yol koşullarına uygun olarak düşünülmez. Yumuşak kum, derin kar ve dik yamaçlar bataryanın gücünü tüketir ve motorun kendisi de zorlu yollarda hasar görür. Ama e-bisiklet tasarımına yeni yaklaşımlar ve ileri teknolojiler zor yollara uygun e-bisikletleri günümüzde gerçek hale getirmeyi başarıyor. Örneğin Hanebrink elektrikli motorundan 36 volt üretiyor. Bir lityum iyon batarya 750 wattlık bir motorla birlikte ekstrem bisiklet sürüşleri için güç sağlıyor. Hanebrink'ten Kane Fortune, e-bisikletin performansını değerlendiriyor.
I'd say, what's so unique about our bike is that it literally is an all-terrain bike.
Bence bisikletimizin en eşsiz tarafı gerçek anlamda her yolda gidebilen bir bisiklet olması.
It's one bike made for all terrains, where you'll see almost any other bike is made for one particular type of terrain.
Bu bisiklet sadece tek bir yol çeşidi için üretilen diğer bütün bisikletlerin aksine her çeşit yolda gidebilir.
With our bike, simply by adjusting the air pressure of the tires, you can go from very deep sand to very deep snow, pump up the tires and go straight onto the street.
Bisikletimizle sadece lastiklerdeki hava basıncını ayarlayarak çok derin kumdan çok derin kara kadar her yere gidebilirsiniz.
Bu kulağa olduğundan daha kolay gelebilir ama farklı zeminler 20 santimetre genişliğindeki lastiklerde farklı hava basınçları gerektirir. Bu zorlayıcı elle pompalama demek olabilir. Ultra dayanıklı malzemelerle gelişmiş elektrikli motorlar ve bataryalar e-bisikletleri dünyanın iki ucuna da götürebilir. Örneğin Hanebrink Güney Kutbu'nda binilen ilk bisiklet oldu. Diğer bütün her zeminde gidebilen araçlar gibi yumuşak kum gibi zeminlerde gidebilmeyi özel lastikler sağlıyor. Ne kadar geniş o kadar iyi.
We literally use golf cart tires.
Orijinalde golf arabası lastikleri kullandık.
Some of the advantages of that is that it allows us to float over very, very soft terrain.
Bunun avantajlarından bazıları çok çok yumuşak zeminlerde gidebilmesi ve zeminde çok küçük bir iz bırakması.
It allows us a very small footprint on the terrain.
Normal bir insanın ayağı 2,7 kilogram basınç uygularken bizim lastiğimiz 1,3 kilogram uyguluyor.
A person walking puts 6 pounds of pressure per square inch on the ground, whereas our bike is 3 pounds of pressure per square inch.
Hafif alüminyum bir şasi ve ortada konumlandırılmış bir motor şanzıman sistemi daha yaygın olan arka göbeğe monte edilmiş motorlardan farklı. Mucit Dan Hanebrink eski bir NASA mühendisi. Bu yeni e-bisiklet için ilham kaynağını şimdi size anlatıyor.
Being a cyclist and being in the cycling industry, building equipment, cycling equipment, and frames and bikes.
Eskiden bisiklet sürerdim ve bisiklet sektörünün içindeydim. Bisiklet ekipmanları, şasileri, bisikletler üretiyordum. Kışın bisiklete binmek istedim ve bu yüzden karda gidebilecek bir bisiklet tasarlamaya niyetlendim.
I wanted to ride in winter, so I designed the bike to be a bike to be able to go in the snow.
Bütün fikir buradan çıktı işte.
That's where the whole idea came from.
Hanebrink daha fazla güç, daha fazla hız ya da daha yüksek tork için 14 farklı viteste kullanılabilir. Tasarım seçenekler yaratıyor. Klasik pedal çevirme ya da motor yardımlı seyahat, e-bisikletlerin en temel özelliği ve motosikletlere yeşil bir alternatif olma sebepleri.
You could use all electric power and no pedaling if you want to, no pedal, just sitting still.
Eğer isterseniz hiç pedal çevirmeden tamamen elektriğin gücünü de kullanmanız mümkün. Pedallar sabit kalır ya da sadece pedal çevirip hiç elektrik kullanmazsınız.
Or you could use all pedaling and no electric power.
Fazla büyük tekerlekler hızlı ağırlık değişimlerini daha kolay kontrol etmeyi sağlıyor ve daha dengeli bir biniş sunuyor.
The very first time I rode, I was on a single track in Big Bear.
İlk bindiğimde Big Bear'da bir pistte tek başımaydım.
And so I'm flying through this single track and I'm passing trees faster than I've ever passed them, and there's absolutely no noise.
Piste hızlandım, ağaçları daha önce geçtiğimden çok daha hızlı geçtim ve hiç ses yoktu.
And anytime I've ever been going this fast, I've either been going downhill or I've been breaking a very big sweat and putting out a lot of effort.
Ve daha önce o kadar hızlı gitmek için ya yokuş aşağı gitmem gerekirdi ya da çok fazla güç harcayarak terlemem gerekirdi.
Gelişmiş lastiklerin, elektrik motorlarının ve hafif şasilerin yardımıyla Hanebrink gibi bisikletler artık sadece şehir yolları için değil, her zeminde yeşil bir alternatif haline geldiler. Yüksek performanslı süper spor otomobillerin dünyasında İtalya uzun zamandır meşhur. Ama sınırın öteki tarafında Slovenyalı bir firma piyasaya girmek üzere. Adriyatik kıyısındaki bu ülkede eski bir yarış pilotu Aljaž Otusek, daha köklü süper spor otomobil firmalarının arasında yeni bir süper spor otomobil tasarlayıp üretti. Renovatio T500, onun tutkusunun ve durmak bilmeyen çalışmalarının ürünü.
It took us 8 years to build the car.
Otomobil üretmek 8 yılımızı aldı.
We have focused us on the main things, on the braking, on the handling, on the light turning when you go into the corner.
Ana özelliklere odaklandık. Frenlemeye, yol tutuşa, viraja girdiğinizdeki direksiyon hissine.
McLaren ve Ferrari gibi T500'de pistlerden ilham alınıp yollar için tasarlanmış.
Yes, my inspiration comes out of car racing.
Evet, benim ilham kaynağım otomobil yarışları. Her zaman gerçekten hızlı bir yarış otomobili kullanıyormuş hissini veren bir otomobil hayal etmiştim.
I really dreamed of a car which gives you that feeling of driving a really, really fast racing car.
Renovatio yeniden doğuş demek. Çünkü T500'ün %70'i önceki modellerden tamamen farklı. Sektörde karbon fiber ve kompozit malzemelerin kullanımı, aynı T500'deki gibi yeni süper sporları eskilerden farklılaştırıyor. Kaputun altında 4.2 litrelik bir V8, 450 beygir gücü ve 428 Nm tork üretiyor. Farklı süspansiyon seçenekleri de artık bu arabalarda standart hale geliyor. Yol durumu ve sürücü tecrübesini